Merhaba, bugün Nutuk ışığında Cumhuriyet mücadelesini ele alacağımız bu özel sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün on Kasım, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümü. Biliyorsunuz Atatürk, Cumhuriyeti en önemli eserim olarak tanımlamıştı.
Evet, çok anlamlı bir tanımlama gerçekten de.
Biz de işte bu anlamlı günde o eserin nasıl ortaya çıktığını, kuruluşuna giden yoldaki o e, inanılmaz mücadeleyi bizzat Atatürk'ün kendi kaleminden, yani Nutuk'tan takip ederek anlamaya çalışacağız.
Nutuk, tabii. Bu sürecin birinci elden bir anlatımı olması açısından çok değerli bir kaynak.
Kesinlikle. Amacımız da şu, o zorlu sürecin başında durum neydi? Hani nasıl bir tablo vardı, ne gibi engellerle karşılaşıldı ve bu engeller hangi iradeyle, hangi stratejilerle aşıldı? Tabii bir de Nutuk'un bugüne ve geleceğe taşıdığı mesajlar var, onlara da değineceğiz.
Evet, oldukça kapsamlı ama bir o kadar da önemli bir konu.
O zaman en baştan başlayalım. Şöyle bir bin dokuz yüz on dokuza gidelim, Atatürk'ün Nutuk'a başladığı o ilk anlara. Nutuk nasıl bir tablo çiziyor? Savaş bitmiş, Mondros imzalanmış, Osmanlı İmparatorluğu'nun durumu nedir?
Nutuk, o dönemi e, gerçekten de çok karanlık ve belirsizliklerle dolu bir tablo olarak resmediyor. Şöyle düşünün, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkılmış, Osmanlı orduları her tarafta dağıtılmış, çok ağır şartlar içeren bir ateşkes yani Mondros Mütarekesi imzalanmış, vatanın her köşesi ya fiilen işgal altında ya da işgal tehdidiyle yüz yüze.
Evet. Yani tam bir çöküş manzarası.
Aynen öyle. Nutuk'ta Atatürk'ün kendi ifadesiyle düşman devletler Osmanlı Devleti'nin maddi ve manevi olarak çökertmeye, mirasını paylaşmaya kesin kararlı görünüyorlar.
Peki ya yönetim, yani padişah, İstanbul hükümeti ne yapıyor bu durumda? Bir, bir çare arayışı falan yok mu?
İşte Nutuk'un belki de en çarpıcı tespitlerinden biri burada yatıyor. Atatürk, padişah ve hükümetinin e, tabiri caizse acziyet içinde olduğunu belirtiyor. Yani daha çok kendi canlarını ve saraydaki rahatlıklarını koruma derdine düşmüşler gibi bir tablo çiziyor.
Vahim bir durum.
Çok vahim. Millet ise bütün bu olup bitenler karşısında adeta başsız kalmış. Felaketin o korkunçluğunu, ağırlığını yeni yeni idrak etmeye başlıyor. Ordu derseniz adı var ama gücü kalmamış. Silahları, cephanesi elinden alınmış ya da alınmak üzere.
Elden ayaktan düşmüş yani.
Tam olarak öyle.
Komutanlar, subaylar bir yandan savaş yorgunu, diğer yandan vatanın parçalanışını görmenin acısıyla yürekleri kan ağlıyor adeta. Ama bir kurtuluş çaresi de arıyorlar tabii.
Hah, işte orası önemli. Bir çare aranıyor ama nasıl bir çare? Herkes aynı fikirde mi bu konuda yoksa farklı yaklaşımlar mı var?
İşte işin ilginç yanı da bu. Nutuk, o çare arayanlar arasında bile ne kadar farklı yaklaşımlar olduğunu çok net gösteriyor. O dönemde çok yaygın bir düşünce tarzı var. İngiltere, Fransa, İtalya gibi o büyük devletleri, hani itilaf devletlerini gücendirmemek lazım.
Aman onlara dokunmayalım.
Aynen, hatta daha da ileri gidip onlardan birinin himayesini veya yardımını istemek gibi fikirler var. Atatürk Nutuk'ta diyor ki, tek bir devletle bile başa çıkılamayacağı kuruntusu hemen bütün kafalarda yer etmişti. Yani o devletlerin gücü o kadar büyük görülüyor ki yeni bir savaşa, bir direnişe girişmek çoğu kişiye adeta bir delilik, bir akılsızlık gibi geliyor.
Yani tam bağımsızlık fikri pek revaçta değil o zamanlar.
Henüz çok cılız, çok zayıf, manda veya himaye daha gerçekçi bir seçenek gibi görülüyor bazı çevrelerce.
Gerçekten de umutsuz bir tablo çiziyorsunuz. İşte tam bu atmosferde Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa o bildiğimiz yolculukla Samsun'a ayak basıyor. Milli mücadelenin ilk adımları atılıyor. Ama bu kadar karamsar bir ortamda, bu kadar farklı ses varken işler hiç kolay olmamıştır herhalde. Ne gibi zorluklarla karşılaşıldı ilk başta?
Zorluklar e, gerçekten saymakla bitmez. Çok boyutlu engeller var. Bir kere içeride tam bir birlik yok, liderlik boşluğu hissediliyor. Millet, Nutuk'ta da vurgulandığı gibi karanlıklar ve belirsizlikler içinde yolunu bulmaya çalışıyor.
Dışarıdaki durum peki? İşgaller falan?
Dışarıda durum daha da vahim tabii. İtilaf devletleri sale tehdit etmiyor, fiilen işgallere başlamışlar. Yunan ordusu on beş Mayıs'ta İzmir'e çıkmış.
Evet, İzmir'in işgali.
Kısa sürede Manisa, Aydın yöresine kadar ilerlemişler. Atatürk Nutuk'ta anlatır, Samsun'a çıktığında bu bölgelerdeki askeri durum hakkında sağlıklı bilgi almakta bile ne kadar zorlandığını söylüyor.
İletişimde kopuk yani.
Tamamen. Bu yetmezmiş gibi başka tehditler de sürekli kapıda. Mesela İngilizler Sivas ve çevresindeki Ermenilere kötü davranıldığı bahanesiyle bir nota veriyorlar İstanbul hükümetine. Fransız Yarbay Demenge gibi subaylar Sivas valiliğine kadar gidip hani eğer bölgedeki Hristiyanlara yönelik en ufak bir fenalık duyarsak Sivas ilini askeri işgal altına almaktan çekinmeyiz mealinde tehditler savuruyor.
Hem fiili işgal hem de sürekli sopa gösterme hali yani. Peki içerideki durum, o farklı kurtuluş arayışları demiştiniz, onlar nasıl somutlaşıyor?
İçeride de kafa karışıklığı büyük.
En dikkat çekici tartışmalardan biri, demin de biraz değindiğimiz manda ve himaye meselesi. Bazı çevreler, eğer vatanın bütünlüğü bir şekilde korunacaksa, güçlü bir yabancı devletin, mesela Amerika'nın veya İngiltere'nin himayesine girmeyi, yani mandaterliği ehven-i şer olarak görüyorlar. Yani kötünün iyisi.
Mecburiyetten yani.
Öyle düşünüyorlar. Nutuk'ta buna somut örnekler de var. Mesela Sinop halkı adına bazı kişilerin itilaf temsilcilerine gönderdiği bir muhtıra var. Daha da ilginci, o sırada elli altıncı Tümen komutanı olan Bekir Sami Bey'in Amerikan mandasını bayağı hararetle savunan telgrafları var.
Bir komutanı yani.
Evet, Bekir Sami Bey açıkça şunu savunuyor. Eğer biz tam bağımsızlıkta ısrar edersek, İtilaf devletleri buna izin vermez ve vatan paramparça olur. Bunun yerine bütünlüğü garanti altına alacak bir Amerikan mandası, özellikle azınlıklar sorununu çözmek ve dış müdahaleye engellemek için daha akılcı bir yoldur diyor.
Bu gerçekten çok çarpıcı. Demek ki milli mücadelenin hemen başında, vatansever subaylar arasında bile tam bağımsızlık yerine mandayı bir çıkış yolu olarak görenler var. Atatürk'ün karşılaştığı zorluklardan sadece biri bu anlaşılan.
Kesinlikle bu durum Atatürk'ün o ya istiklal ya ölüm parolasını benimsetmek için ne kadar çetin bir mücadele verdiğini de gösteriyor aslında. Ve tabii bu manda fikri dediğiniz gibi daha sonra Erzurum Kongresi'nde alınacak o net kararla manda ve himaye kabul olunamaz ilkesiyle taban tabana zıt düşüyor. Ama o noktaya gelene kadar bu tür farklı görüşlerle de mücadele etmek zorunda kalınıyor.
Bir de tabii İstanbul hükümeti faktörü var. Padişah ve çevresi milli mücadeleye nasıl bakıyordu? Destek mi oldular yoksa işleri daha da mı zorlaştırdılar? Nutuk bu konuda neler anlatıyor?
Nutuk, İstanbul hükümetinin milli mücadeleyi desteklemek bir yana, onu engellemek için e, gerçekten elinden geleni yaptığını çok sayıda örnekle ortaya koyuyor. Bu belki de en acı verici engellerden biri.
Kendi hükümetin yani?
Aynen. Düşünün, bir yanda vatanı kurtarmak için canını ortaya koyanlar var, diğer yanda ise o mücadelenin meşru olmadığını iddia eden, hatta onu baltalamaya çalışan bir merkezi hükümet. Nutuk'ta anlatılanlara göre Atatürk daha Samsun'dayken Haziran bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da geri çağrılmaya çalışılıyor.
Hemen.
Hemen görevden alındığına dair telgraflar çekiliyor, daha sonra Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek ve hatta kongreyi basmak için Harput Valisi Ali Galip Bey özel olarak görevlendiriliyor.
Bu girişim Atatürk ve arkadaşlarının kararlı duruşu ve telgraflarla aldıkları önlemler sayesinde başarısız oluyor ama İstanbul'un niyetini çok net gösteriyor.
Yani sadece bürokratik engeller değil, fiili girişimler de söz konusu.
Maalesef evet, İstanbul hükümeti Harbiye Nazırı Cemal Paşa aracılığıyla yine Sivas'taki Ermenilerin güvenliği bahanesini kullanarak bölgedeki komutanlara baskı yapmaya çalışıyor. Sivas'ta Şeyh Recep gibi bazı kişiler aracılığıyla karışıklık çıkarılmaya, kongre aleyhine propaganda yapılmaya çalışılıyor.
İçeriden karıştırma çabaları.
Aynen. Daha da ileri gidilerek Adapazarı, Hendek, Düzce gibi yerlerde Bekir gibi adamlar kullanılarak Bursa'da Gümülcüneli İsmail gibi çeteciler aracılığıyla doğrudan Kuvayi Milliye'ye yani milli direniş güçlerine karşı isyanlar ve çete faaliyetleri örgütleniyor.
Bu inanılır gibi değil.
Hatta iş o noktaya varıyor ki Atatürk'ün bilgisi ve onayı dışında İstanbul'da kurulan Karakol Cemiyeti adında gizli bir örgüt, sanki onun adına hareket ediyormuş gibi davranarak ortalığı karıştırıyor. Nutuk'ta Atatürk, bu durumun en yakın silah arkadaşları arasında bile nasıl bir kafa karışıklığına, şüphelere ve güvensizliklere yol açtığını detaylıca anlatıyor.
Gerçekten inanılmaz. Hem dış düşmanla mücadele et, hem içerideki farklı görüşlerle uğraş, hem de bizzat kendi hükümetinin engellemeleriyle savaş. Buna bir de askeri ve lojistik zorlukları eklemek lazım herhalde, değil mi? Ordunun durumu, silah cephane eksikliği, ulaşım, haberleşme zorlukları.
Kesinlikle. Ordunun durumu zaten perişan. Terhisler nedeniyle asker sayısı iyice azalmış, silah ve cephane İtilaf devletleri kontrolünde depolara kaldırılmış durumda. Komutanlar arasında bile tam bir fikir birliği yok her zaman. Nutuk'ta bazı komutanların mesela Refet Bey Bele veya Hamit Bey'in görev yerlerini terk etme eğilimleri veya İstanbul'a dönme istekleri gibi durumlar aktarılıyor.
Zor zamanlar.
Çok zor. Atatürk'ün bizzat kendisinin Erzurum'dan Sivas'a kongre için yapacağı yolculuk bile başlı başına bir macera. Yolda pusu kurmuş eşkıyaların olabileceği istihbaratı alınıyor ve Atatürk yolculuk sırasında kafileye olası bir saldırı durumunda nasıl hareket edileceğine dair özel emirler vermek zorunda kalıyor. Bu bile tek başına o günlerin ne kadar tehlikeli ve zorlu olduğunu gösteriyor.
Anlattıklarınız gerçekten mücadelenin ne kadar çetrefilli olduğunu ortaya koyuyor. Hem içeride hem dışarıda bu kadar sorun varken insan sormadan edemiyor. Peki tüm bu engeller nasıl aşıldı? Bu kadar farklı ses, bu kadar büyük tehdit varken ortak bir irade nasıl oluşturuldu? Nutuk bu konuda hangi stratejileri öne çıkarıyor?
Nutuk'ta Atatürk'ün altını çizdiği temel strateji, en başından itibaren milli iradeyi hakim kılmak ve dağınık haldeki vatansever güçleri tek bir çatı altında birleştirmekti.
Yani parça parça yerel direnişler yerine merkezi bir organizasyon ve ortak bir hedef belirlemek gerekiyordu.
Birlik olmak yani.
Kesinlikle. Atatürk, Nutuk'ta özellikle Trakya ve Anadolu'daki müdafaa-i hukuk cemiyetleri, yani vatanın haklarını savunan yerel derneklerle Reddi İlhak cemiyetlerinin, yani işgali reddeden oluşumların birleştirilmesinin şart olduğunu vurguluyor. Amasya'da alınan kararla Sivas'ta bütün yurdu temsil edecek ulusal bir kongre toplanması kararı, işte bu birleşme hedefi doğrultusunda atılmış çok kritik bir adımdı.
Yani dağınık yerel direnişleri ulusal bir harekete dönüştürmek. Kongreler bu süreçte kilit rol oynuyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Önce bölgesel nitelikte ama çok önemli kararların alındığı Erzurum Kongresi, ardından tüm yurdu kapsayan Sivas Kongresi, milli mücadelenin adeta yol haritasını çizdi. Bu kongrelerde alınan kararlar Nutuk'ta detaylıca yer alıyor ve mücadelenin temel ilkelerini belirliyor. Birincisi, milli sınırlar içinde vatanın bir bütün olduğu ve asla parçalanamayacağı.
Misak-ı Milli'nin temelleri atılıyor.
Aynen öyle. İkincisi, vatan topraklarında yaşayan azınlıklara Türkiye'nin siyasi egemenliğini ve toplumsal dengesini bozacak ayrıcalıkların verilemeyeceği. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, manda ve himayenin kesinlikle ve tartışmasız bir şekilde reddedilmesi. Dördüncüsü ise milli iradenin temsilcisi olacak bir milli meclisin derhal toplanması ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesi talebi. Bu kararlar artık geri dönülmez bir yola girildiğini gösteriyordu.
Manda ve himayenin neddi gerçekten çok net bir duruş. Atatürk Nutuk'ta bu milli irade vurgusunu sık sık yapıyor sanırım. Yani çözümün dışarıdan değil, milletin kendisinden geleceğine olan inanç.
Milli hakimiyet, milletin azim ve kararı gibi kavramlar, Nutuk'un adeta anahtar kelimeleri. Atatürk, başkalarının lütfuna, yardımına veya himayesine bel bağlamayı kesin bir dille reddediyor. Hatta Nutuk'ta aktardığı bir olay çok manidar. Sivas Kongresi sırasında Fransız hükümetinin bir temsilcisi olan Monsieur Bruno, kongreyi engellemek veya en azından Fransız mandasını kabul ettirmek için bazı girişimlerde bulunuyor.
Fırsat kolluyorlar yani.
Tabii, Atatürk'ün ona verdiği cevap çok nettir. Bendeniz ne Fransızların ne de herhangi bir yabancı devletin yardımına tenezzül eden şahsiyetlerden değilim. Benim için en büyük korunma yeri ve yardım kaynağı milletimin bağrıdır. Bu tavır mücadelenin ruhunu özetliyor adeta.
Çok güçlü bir ifade.
Kesinlikle. Ayrıca İstanbul hükümetinin milli teşkilatı dağıtma yönündeki emirlerine karşı orduya ve sivil memurlara gönderdiği talimatlarda bu emirlere kesinlikle uyulmayacaktır, ordu milli cemiyetleri koruyacaktır demesi de Artık otoritenin İstanbul'da değil milletin bağrında olduğunu ilan etmesi anlamına geliyordu.
Peki bu kararlı duruş sergilenirken bir yandan diplomasi yürütmek, diğer yandan da içerideki isyanlar ve muhalefetle başa çıkmak nasıl oldu? İkisi bir arada çok zorlu bir denge gerektirmiş olmalı.
Bu gerçekten de çok yönlü ve e, büyük bir maharet isteyen bir mücadeleydi. Nutuk bu dengeyi nasıl kurmaya çalıştıklarını da gösteriyor bize. Bir yandan bağımsızlık ilkesinden asla taviz vermeden İtilaf devletleri temsilcileriyle temaslar kuruluyor, nabız yoklanıyor, Türkiye'nin haklı davası anlatılmaya çalışılıyor.
Diplomasi kanalları açık tutuluyor.
Evet, örneğin daha sonra Fransız temsilcisi Franklin Bouillon ile Ankara'da yapılan uzun görüşmeler ve sonucunda imzalanan Ankara Antlaşması bin dokuz yüz yirmi bir, hem güney sınırımızı güvence altına aldı hem de Fransa gibi önemli bir gücün milli mücadeleye karşı o hasmane tutumunu sona erdirdi. Bu çok önemli bir diplomatik başarıydı.
Peki içerideki durum, isyanlar falan?
Diğer yandan ise iç muhalefet ve özellikle İstanbul hükümetinin kışkırttığı veya desteklediği isyanlar karşısında asla müsamaha gösterilmiyor. Nutuk'ta Sivas Kongresi'ni basmaya gelen Ali Galip olayının nasıl yönetildiği anlatılır. Olay doğrudan padişaha mal edilmeden sorumlu olarak Sadrazam Damat Ferit Paşa kabinesi gösteriliyor. Bu biraz da hani padişaha bağlı olan çevrelerin de desteğini tamamen kaybetmemeye yönelik taktiksel bir hamle aslında.
Anladım. İnce bir siyaset.
Evet, ancak Konya, Düzce, Yozgat, Adapazarı gibi yerlerde çıkan ve milli birliği ciddi şekilde tehdit eden isyanlar, Kuvayi Milliye ve sonrasında kurulan düzenli ordu birlikleri tarafından kesin bir kararlılıkla bastırılıyor. Yine Karadeniz bölgesindeki ayrılıkçı Pontusçu faaliyetlere karşı önlem olarak merkez ordusu kuruluyor ve gerekli tedbirler alınıyor. Yani hem diplomasi masada hem de gerektiğinde sahada askeri güç kullanılıyor.
Peki, İstanbul hükümetiyle ilişkiler tamamen koptu mu? Yoksa zaman zaman diyalog arayışları oldu mu?
Damat Ferit Paşa gibi katı, milli mücadele karşıtı hükümetler döneminde ilişkiler neredeyse kopma noktasına geliyor. Ama Ali Rıza Paşa gibi daha ılımlı isimlerin kurduğu hükümetlerle temas kurulmaya çalışılıyor. Örneğin Amasya görüşmeleri Ekim bin dokuz yüz on dokuz. Bunun bir örneği. Heyeti Temsiliye adına Atatürk ile İstanbul Hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa arasında yapılan bu görüşmelerde bazı konularda uzlaşma sağlansa da mesela Meclis-i Mebusan'ın toplanması gibi milli hedeflerden, özellikle vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı ilkesinden asla taviz verilmiyor.
Kırmızı çizgiler belli yani.
Kesinlikle.
Bir de Ankara'nın merkez seçilmesi meselesi var. Neden Ankara? Bu stratejik bir karar mıydı?
Kesinlikle stratejik bir karardı ve Nutuk'ta bu kararın gerekçeleri de bir nevi ima ediliyor.
Sivas Kongresi sonrası Heyeti Temsiliye'nin, yani milli mücadelenin yürütme organının merkezi olarak Ankara'nın seçilmesi çok önemliydi.
Neden peki? Neden Ankara?
Birincisi, Batı cephesine demiryoluyla bağlıydı ve cepheye yakındı. Bu lojistik açıdan kritikti. İkincisi, İstanbul'a da görece yakındı, yani başkentteki gelişmeleri takip etmek mümkündü. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, henüz işgal altında değildi ve savunulması daha kolay, güvenli bir merkezdi.
Güvenlik faktörü ön planda.
Çok önemli. Nitekim İstanbul'un on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilmesi ve orada toplanan son Osmanlı Meclisi Mebusan'ın dağıtılması üzerine Atatürk'ün hemen Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip Büyük Millet Meclisi'nin toplanması kararını alması ve bunu millete duyurması Ankara'nın ne kadar doğru bir merkez seçimi olduğunu kanıtladı aslında.
Evet, meclisin Ankara'da açılması.
Bu karar artık milli iradenin tek temsilcisinin İstanbul'daki o kukla yönetim değil, Ankara'daki yeni meclis olacağının ve mücadelenin yeni, çok daha kararlı bir safhaya girdiğinin ilanıydı.
Evet, anlattıklarınızdan anlıyoruz ki Nutuk sadece olayları kronolojik olarak sıralayan bir eser değil, aynı zamanda o dönemin ruhunu, karşılaşılan zorlukları, bulunan çözümleri, stratejileri aktaran e, birinci elden paha biçilmez bir kaynak. Peki, bu büyük mücadele anlatısından bugüne ve geleceğe hangi temel mesajlar kalıyor? Nutuk'un bize bıraktığı miras nedir sizce?
Nutuk'un geleceğe bıraktığı mesajlar gerçekten çok katmanlı ve bugün bile geçerliliğini fazlasıyla koruyor bence. En başta ve tartışmasız olarak gelen mesaj, milli egemenlik ve tam bağımsızlık ilkesidir. Atatürk, Nutuk boyunca bir başka devletin mandası veya himayesi altında var olmayı, hatta bu yöndeki teklifleri bile, hani Bekir Sami Bey'in Amerikan mandası önerisi gibi, bir onursuzluk olarak görüyor ve kesin bir dille reddediyor.
Net bir tavır.
Çok net, Erzurum ve Sivas Kongreleri kararlarıyla bu ilke milli mücadelenin temel taşı haline getiriliyor. Bu asla ödün verilemez bir kırmızı çizgi.
İkinci olarak neyi sayabiliriz?
İkinci çok önemli mesaj, milli birlik ve beraberliğin hayati önemi ve gücü. Nutuk, tüm zorluklara, iç çekişmelere, farklı görüşlere rağmen mücadelenin başarısının ancak ve ancak milletin tek bir amaç etrafında kenetlenmesiyle mümkün olabileceğini gösteriyor. Atatürk'ün Nutuk'ta yer alan şu ifadesi bu düşünceyi çok güzel özetliyor bence. Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan, kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak.
Bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar duygu, düşünce ve hareket bakımından savaşla ilgilendirmeliydim.
Yani sadece ordunun değil, tüm milletin aynı hedefe kilitlenmesi, topyekün mücadele.
Aynen öyle. Topyekün bir mücadele ruhu, milletçe kenetlenme gerekliliği vurgulanıyor.
Başka hangi mesajlar öne çıkıyor?
Üçüncüsü, gerçekçilik ilkesi diyebiliriz. Atatürk, Nutuk'ta Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerindeki panislamizm, bütün İslam dünyasını tek bir siyasi çatı altında birleştirme hayali ve panturanizm, bütün Türk kökenli halkları birleştirme hayali gibi fikirleri eleştiriyor. Bunları parlak, çekici ama aldatıcı ve varılması imkansız hedefler olarak niteliyor.
Ayakları yere basmayan hedefler.
Evet, Osmanlı Devleti'nin neden çöktüğünü analiz ederken, gücünü aşan bu tür yayılmacı politikaların ve farklı unsurları zorla bir arada tutma çabasının devleti nasıl tükettiğini anlatıyor. Ve şu tespiti yapıyor. Kendimizi dünyanın hakimi zannetmek gafleti artık devam etmemelidir. Bunun yerine milli siyaset dediği, yani misak-ı milli ile belirlenen sınırlar içinde kendi gücüne dayanan bağımsız bir Türk devletini yaşatmayı ve geliştirmeyi hedefleyen gerçekçi bir politikayı savunuyor.
Makul ve milli bir politika yani.
Kesinlikle. Dördüncü önemli mesaj ise hem iç hem de dış tehditlere karşı sürekli uyanık olma gerekliliği. Nutuk, milli mücadelenin hiçbir aşamasında tehlikelerin tamamen ortadan kalkmadığını gösteriyor. Bir engel aşılırken yenisi çıkıyor. Dış düşmanların oyunları kadar içerideki işbirlikçilerin, gaflet veya ihanet içindekilerin de sürekli komplo ve engellemeler peşinde olabileceğini anlatıyor. Bu da kazanımları korumak için sürekli bir dikkat ve teyakkuz halinde olunması gerektiğini hatırlatıyor bize.
Ve sanırım tüm bu ilkeler, mesajlar, uyarılar, Nutuk'un sonunda yer alan o çok bildiğimiz, o tüyleri diken diken eden seslenişte, gençliğe hitabede doruk noktasına ulaşıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Nutuk'un sonundaki gençliğe hitabe aslında tüm bu anlatılanların, yaşanan zorlukların ve benimsenen ilkelerin sadece bir tarih dersi olmadığını, gelecek nesillere devredilen canlı, dinamik bir sorumluluk olduğunu vurguluyor. Atatürk orada, gelecekte ülkenin ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğini, içeriden ve dışarıdan ne tür tehlikelerin baş gösterebileceğini adeta bir öngörüyle sıralıyor.
Evet, o kısım çok etkileyici.
İktidara sahip olanların gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde olabileceğini, ordunun dağıtılabileceğini, vatanın her köşesinin işgal edilebileceğini söylüyor. Ama tüm bu olumsuz şartlar altında bile Türk gençliğine tek bir görev yüklüyor. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Aynen.
Bu koşullar ne kadar umutsuz görünürse görünsün, mücadeleden asla vazgeçmemek, kazanılan bağımsızlığa ve kurulan cumhuriyete her ne pahasına olursa olsun sahip çıkmak ve onu korumak görevinin doğrudan Türk gençliğine emanet edildiğinin altını çiziyor. Bu da bizi belki son bir düşünceye yönlendiriyor.
Evet, Nutuk'un sayfalarında yaptığımız bu yolculukla bir imparatorluğun küllerinden doğan genç cumhuriyetin kuruluşundaki o akıl almaz derecede çetin mücadeleyi, karşılaşılan devasa zorlukları ve tüm bunlara rağmen milletin sarsılmaz iradesiyle engellerin nasıl aşıldığını bir nebze olsun görmüş olduk. Atatürk'ün Nutuk'ta tüm bu yaşananları anlattıktan sonra Cumhuriyeti neden en önemli eserim olarak tanımladığını şimdi çok daha iyi anlıyoruz sanırım.
Son bir düşünce olarak belki şunu sormak ve dinleyicilerimizi de bu konuda düşünmeye davet etmek yerinde olur. Nutuk, olaylara şüphesiz milli mücadelenin lideri Atatürk'ün kendi gözünden, kendi perspektifinden bir bakış sunuyor. Bu gibi birincil kaynakları, yani olayları bizzat yaşayanların kaleminden okumak, tarihi sadece kuru bir olaylar dizisi olarak değil, de o insanların niyetleriyle, karşılaştıkları zorluklarla, verdikleri kararların ardındaki nedenlerle birlikte daha derinlemesine anlamamızı nasıl sağlıyor?
Evet, bu önemli bir nokta.
Ve bu durum tarihi doğru anlamaya çalışan biz okuyuculara karşılaştırma yapma, farklı kaynakları araştırma, eleştirel düşünme gibi ne gibi sorumluluklar yüklüyor sizce?
Çok yerinde bir soruyla bitirdin. Nutku ve o dönemi anlamak için gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir nokta. Bu derinlemesine sohbette bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz sevgili dinleyiciler.
Ben de teşekkür ederim.
Bu vesileyle on Kasım'da başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan için canını ortaya koyan, Cumhuriyeti kuran ve yaşatan tüm kahramanlarımızı bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.
Hepsini saygıyla anıyoruz.
Yeni içeriklerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.